Okey, al şunu. Geber de kurtulayım senden. Öl. Öl salak. Demin karıyı da kurtarayım derken o da bizi öldürtüyordu. Aynı şekilde bu da öyle. Hiç boka yaramıyorsunuz. Sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Ya Rabbim sen bana sabır ver. Öl be. Hadi görüşürüz. Hadi bağıramıyorum, çağıramıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Sıkıldım. Hadi yoruldum. Hadi sıkıldım. Eğimim meyim falan. Hayır benim oynayışım bu değil. Canım sıkkın. Canım canım sıkkın. Hadi bay bay. Canım sıkkın oldum. Hiçbir şey yapamıyorum. Oynayamıyorum. Kendim veremiyorum. Sıkıldım şu an. Harbiden sıkıldım. Sıkıldım. Bağıramıyorum. Şikayet et bu yukarıda. Sıkıldım. Hadi böyle oyun oynayamam ben. Bağıramıyorum, çağıramıyorum, gaza gelemiyorum, eğlenemiyorum. Hadi yarak gibi yayın. Hadi kapat. Nereden kapanıyor bu? Yok. Bu genel. Kapat. Koyacağım, taşınacağım buradan ya. Bir zevkimiz vardı. Hadi görüşürüz. Yayın yapacağım evet. Herhalde öyle görünüyor. Twitch'te yaparım belki, bilmiyorum. Ya da YouNow'da yaparım. Bu akşam yaparım. Herkes üstümüze geliyor ya. Koyacağım ya. Gideyim de şu Macaristan'a kurtulayım şuradan ya. Sıkıştırıp duruyorlar abi. İnternet sitelerinde yayın yapıyoruz. Kurallar getiriyorlar. Onu söyleme, bunu yapma, onu deme, bunu etme. Lan şurada bağırıyoruz. Pozitif enerji, eğlenmeye çalışıyoruz. Bu sefer tak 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 onu söyleme, ona bağırma, onu etme. Koyacağım böyle hayatını. İntihar mı edelim ya? Araba alacağız, gezeceğiz. Covid var. Covid var, virüs olacaksın, gezme. E nereye, ne yapacağız? Koyayım. Onu yapma, bunu yapma, onu yapma, bunu yapma. Ne yapacağız böyle? Ölelim daha iyi ya. Bu bir zevkimiz vardı, o da gitti ya. Ne yapıyorsun bakayım? Aptal aptal yine bakıyor. Nereye bakıyor? He? Söyle bakayım. Ne oldu?